Oo İsmail abi günaydın.
Günaydın, günaydın.
Nasılsın?
Çok şükür sen.
Yeni bir güne <laughs> Adana sıcağından neyi bekliyorsun sen?
Abi çok sıcak.
<laughs> Şimdi ne yapacağız? Parayı bulduk diye kaşarlı ızgara yapacağız. Double kaşarlı ızgara. Bıçak nerede?
Aha. Kaşarlı ızgaranın üstüne tekrar mı kaşar koyacağız?
Tabii. Of.
Abo. Bir şey göstermeden erimiş.
Şunu da şöyle katalım. Az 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 az.
Vallahi var ya.
Oo. Tavuğu gördün mü?
Kokmuş lan. Abi 1 kilo tavuk var ha orada.
Artık hakkıyla yapıyor abi. Kamera açık diye fazla katmıyoruz artık.
Bu mu hakkı?
Ha, hakkı bu.
Hakkı kim?
Hakkı. <laughs> Ha.
Biraz dinlendin, soğudun, geri gidiyor. Haydi ya Allah. Ha, ızgara gelmiş.
Izgara gelmiş.
Yolun sonunda Nuri video çekiyor işte.
Ha.
Nuri yaptı oluyor.
Tabii. Her şeyi ben yapıyorum abi.
Neyi sen yapıyorsun Nuri?
Servisi ben açıyorum, dürümleri ben yapıyorum, döneri ben kesiyorum.
Sen her şeycisin Nuri.
Her şeyi ben yapıyorum.
Sanki onu yağlamadın ama.
Oo, yağlayacağız şimdi.
Ha bak yağ dedi.
Şerbet o şerbet.
O senin yengen.
Yengen yengen. Şöyle şerbetimizi.
Bol şerbetli olsun. Bol olsun.
Antep'teki şerbet aklıma geldi ya.
Ya o neydi öyle ya?
Direkt damağımda eridi anasını. Dişimi kullanmadım.
Tövbe bismillah ya.
Dişimi kullanmadım. Buna denesek mi acaba? Katmer şerbeti olur mu buna?
Tabi tabi kesinlikle olur.
Ha?
Olur tabi olur.
Şöyle kıpkırmızı İsmail abi.
Şimdi baharatlar yanıyor, tadı güzel olmuyor diyenler var.
Evet. Asıl lezzeti o baharatların yanması veriyor zaten. O öyle oraya tepkimeye giriyor ya.
Tepkimeye giriyor.
Tepkimeye girince öyle oluyor.
Allah Allah.
Bu da böyle kekik. Az kekik.
Buraya da az kekik.
Az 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 az. Ha?
He, gel.
Gördün?
Ben gördüm abi. Ben biliyorum zaten Nuri.
Ne zaman sen kamera önüne geçeceksin?
Ben geçerim, her an geçebilirim.
Artı 10.000 like gelirse İsmail abi gösteriyor.
Bu videoya 10.000 like gelirse görünecek.
<laughs> Göstereceğiz.
Evet.
Of.
Oo.
Gördün mü?
Ben gördüm bak, ben bunun olayını biliyorum.
Kamera koku aldı mı? Aldı.
Ben bunun olayını biliyorum.
Abi kaşarlı ızgara efsane oluyor. Bak buraya cidden gelin. Şu ürünü deneyin. Şunu deneyin.
Niye bağırıyor ki?
Deneyin abi. Evet. Şimdi gördün mü?
Abo. Abo. Yanma ha.
Nasıl şimdi bu? Bu ne oldu şimdi? Ha?
Ne dedin şimdi sen?
Ha, bu ne? Bu ne? Dur bir daha kapatacağım.
Senin de elin ayağın birbirine dolandı ha.
Ayrılsın şöyle. Ha.
Ha.
Oldu.
Aha oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Hele bunu bir doğra ya. Gel. Abo. Şimdi bunun üstüne de kaşar koyacağız.
Tabii. Oldu.
Olmadı.
<laughs> İsmail abi gördün mü?
Of. Bak elini korkak alıştırdın ha.
Oo ya.
Şuna kaşar koy hele şuraya.
Kaşar çok pahalı abi.
Abi koysana şuraya.
Şuram.
Heh.
Tamam.
Gönder abi. Gel gel. Aha fiyata 100 lira eklendi.
Artı 100 lira eklendi. Elim yanacak ama şöyle.
Buna değer. Heh.
Bak İsmail abi şöyle gördün mü?
Abo.
Oldu mu?
Net bunu yemen lazım.
Net.
Net.
Yemesen sen ne gurmecisin, sen ne lezzet tutkunusun, sen ne bir şeysin, hiçbir şeysin.
Abo.
Sen bunu yemediysen çok şey kaybetmişsindir.
O zaman
Döner bizim işimiz.